Merhaba dostlar, ben Ayça. Market İndirimleri kanalına hoş geldiniz. BİM'in 23 Şubat tarihinden itibaren başlayacak indirimli ürünlerini sizlerle paylaşmak için buradayım. Kanala abone olup tüm indirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. O zaman hazırsanız hadi oyalanmadan hemen başlayalım. XX Large 7,5 litre Fast Fry 2499 TL. Dijital mikrodalga Toshiba 2999 TL. Süpürge 4499 TL. Dijital çelik kettle 899 TL. Buharlı kırışık giderici 999 TL. 64 GB cep telefonu 4499 TL. TVC kulaklık 699 TL. Akıllı bileklik 999 TL. 128 GB cep telefonu 4599 TL. Kamera 599 TL. Otomatik göğüs pompası 499 TL. Standlı blender 799 TL. 55 inç UHD Smart TV 18.999 TL. Victus Laptop 27.999 TL. Ryzen 5 Notebook 10.999 TL. 55 inç 4K Smart NanoCell TV 20.999 TL. Dijital su arıtma cihazı 4799 TL. Tezgah altı buzdolabı 3499 TL. Çift yönlü ısıtıcı 629 TL. Katlanır su bidonu 49 TL. 3 kişilik gölgelikli Luka salıncak 6999 TL. Şarjlı kahve ve baharat öğütücü 499 TL. Kelebek kurutmalık 399 TL. Ütü masası 489 TL. Pedallı temizlik seti 179 TL. Askı seti 32 TL 50 kuruş. Valiz çeşitleri küçük boy 499 TL. Orta boy 599 TL ve büyük boy 699 TL. Seyahat çantası 159 TL.
Çamaşır selesi 30 litre 79 TL. Kirli çamaşır sepeti 58 litre 169 TL. Ocaküstü tost tavası 349 TL. Krep tava 26 santim 159 TL. Karnıyarık tencere 32 santim 399 TL. İkili flanel yastık kılıfı 69 TL. Tek kişilik flanel nevresim seti 349 TL. Sıvı geçirmez yastık alezi 49 TL 50 kuruş. Çift kişilik flanel nevresim seti 429 TL. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 199 TL. Dik kenarlı salata servis kasesi 24 santim 49 TL. Dik kenarlı salata servis kasesi 28 santim 59 TL. Diamond su bardağı 275 cc 119 TL. Oval tabak 44 TL 50 kuruş. Diamond meşrubat bardağı 315 cc 89 TL. Diamond kahve yanı bardağı 120 cc 119 TL. Baton kek kalıbı 75 TL. Tek fiyat bıçak ve soyacak 49 TL 50 kuruş. Meyve bıçağı üçlü set 55 TL. Poşet sepeti 29 TL 50 kuruş. Vega saklama kabı 215 cc 18 TL 50 kuruş. Figürlü pipetli bardak 400 mg 99 TL. Ayda çay bardağı 75 TL. Silikon şapkalı şekilli kupa 340 mg 159 TL. Çikolata desenli saklama kabı 47 TL 50 kuruş. Kapaklı kase seti 75 TL. Yuvarlak tepsi 35 santim 44 TL 50 kuruş. Badya seti 44 TL 50 kuruş. Bambu baharat kaşığı 27 TL 50 kuruş. Oval ayaklı organizer 27 TL 50 kuruş. Çerezlik 9 santim 55 TL. Katlanır kamp sandalyesi 235 TL. Baharat öğütücü 219 TL. Makarna tavağı 59 TL. Deterjan tablet kutusu 85 TL. Üçlü banyo seti 99 TL. Baskılı minder 49 TL 50 kuruş. Yumak çeşitleri favori 57 TL 50 kuruş.
Yumak çeşitleri Tanja 57 TL 50 kuruş. Yumak çeşitleri Favori Tweed 67 TL 50 kuruş. Sweatshirt erkek çocuk 89 TL. Kot görünümlü taşlı tayt çocuk 79 TL. Kazak erkek 159 TL. Fitilli pantolon kadın 69 TL. Termal tayt 99 TL. Evet arkadaşlar, 23 Şubat tarihinden itibaren başlayacak BİM'in indirimli ürünlerini sizinle paylaştım. Siz de en yakın BİM şubelerine uğrayarak bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Ve tabii ki Market İndirimleri kanalını takip etmeyi unutmayın. Sizinle buradan tüm indirimleri paylaşıyor olacağım. Başka bir indirimli günde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize en iyi günler diliyorum.